Merhaba arkadaşlar. Ben yine bebeklerimin başındayım. Hepsini tek tek inceliyorum. Bu kabak çekirdeklerini ara ara görüyorsunuzdur muhakkak. Bunlar e, ne hikmetse böyle toprağın içinden çıkıyorlar. Ama şey böyle simli simli böyle bir ilaçlama, bir boyadan geçmiş gibi sanki. Bilmiyorum ne derece böyle bir etkisi varsa toprağa. Genelde toprağımın içinden o kabak çekirdekleri çıkıyor. E, çok faydalı olsa gerek. Bakın ne kadar güzel pembe pembe oldular. Ee, en çok da biliyorsunuz bunları e, kediler deşmişti, dikmiştim ya. Bunları merak ediyorum e, nasıl oldular diye. E, akşam birazcık e, sulama yapmıştım. Çünkü toprakları kurumuştu. E, yağmur suyum da var zaten e, kenarımda. İnşallah e, şifa olur. Toprağa bir an önce tutunurlar, adapte olurlar. E, korktum gerçekten. Üzerinde dün hatta e, yatmadan önce şöyle tekrar bir göz attım. E, artık içimde böyle bir korku nasıl oturmuşsa e, sürekli çıkıp çıkıp bakıyorum. Kediler e, geliyor mu, gelebiliyor mu oradan doğru falan. Eşim de keza yine öyle gündüzleri sık sık balkona çıkıp bakıyor. E, aslında balkonda kamera da var. Kameradan da görebiliyorum ama e, gün içerisindeki o yoğunluktan tabii kameradan falan e, izlemek mümkün olmuyor. E, fırsat olmuyor. Yoksa hemen bir e, önlem, bir dışarı çıkıp bir kış kış yapılabilir. Onun için e, sık sık bakıyorum. Dün e, sulama yaptıktan sonra şuna bakın ya, şunun güzelliğine bakın. Aman bir odaklasan sen. Neredesin? Neredesin? Şöyle yok. Niye odaklamıyor benim bu telefon ya? Aha şimdi bakın. Şu orpet'in bebeğinin güzelliğine, tatlılığına bakın. Nasıl kıyılır bunlara? Daha e, yavru yapmış ama kök oluşumu yeni yeni başlıyor. Toprağım kokopit ağırlıklı, yumuşak. Toprakların hemen tutunabilmesi için. Burada da Raindrops'un e, pardon Raindrops değil. E, aman unuttum. Rainbow. Rainbow'un yaprağı ve oradan gelen bebeği. Bebeği nasıl gelir? Merakla bekleniyor. Herkes gibi. Bakın burada hemen bir yaprak e, çürümesi olmuş. Bu işte soğuk havanın etkileşimi.
Suyla sulandıktan sonra böyle eriyebiliyor. İşte bunu yaşamamak için ben genelde e, böyle yaprakların üzerine su değdirmeme taraftarıyım. İşte değdiği zaman da bakın burada da öyle. Şöyle bu daha sert ama e, böyle çürümeler olabiliyor. Bunları yaşamamak adına dün dediğim gibi sulamadan sonra yatmadan önce çıktım. Şöyle şu birikintilerde kalanları e, havlunun kenarıyla <clears throat> e, pıt pıt yaptım. Yani böyle aldım. Al alıverdim birikintileri. Ay bunlar lokum lokum, maşallah maşallah lokum. Korktum sabah uyandığımızda e, arabaların e, camları böyle e, kırağı, kırağı deriz ya, böyle buzlanma, hafif bir buzlanma olmuş. Bu buraya tutunmuş. E, dedim eyvah, yani altı derece gösteriyor. Sabah dört dereceydi. Donmasından korktuğum için e, içeriye alayım dedim ama şöyle balkon gayet ılık, hiçbir sıkıntı yok yani şu an. Almayacağım. Burada biraz daha açık havada kalsınlar, doğal ortamda. Daha sonra odaya alacağım. Ama e, ilk etapta e, odadaydı. Odada dursun gibi e, soranlarınız olabilir diye hani öyle anlatıyordum. Evet, ilk e, kopardığım anda yaprakları ben e, açık havada değil de odada e, tuttum. E, hızlıca böyle köklenip bebeklenmelerini sağladım. E, şimdi de böyle dışarıdalar, açık havadalar. Çok da mutlular. Bakın şu oviferyumların bebeklerine. Lokum. Pıtır pıtırlar. Çok tatlı. Blue Mist'in bebekleri. Ya bunları böyle işte tek tek sevmek çok güzel. Çok güzel. Ekranım da habire böyle buğulanıyor. Bakın saksım diktiğimde çok boştu. Boş gibi görünüyordu ama dolu dolu oldular artık. Büyüdükçe de iyice dolduracaklar saksıyı. Bakın elinde çok güzel. Evet, bunlar da dolu dolu olacak. Orada pembiş pembiş laveleri olsun. İyi oldu. Akşam da suladığım arkadaşlar. Bebekler bayağı bir çıkmıştı. Biliyorsunuz kökler e, yüzeyde olduğu için hemen toprakta e, kuruyor. E, kökler nemden e, fazla faydalanamıyor. Şuraya geçeyim. Allah, bir tane yaprağım kırıldı. Çok üzüldüm. Yaprak çıt dedi gitti, yere düştü. Onu basmadan alayım oradan.
Burada Mendoza'm. Mendoza da çok güzel. Çok tatlı renkler. Harikalar. Böyle gördüğünüz gibi hepsi de köklendiler. Orayı daha temizleyemedim. Temizlemem de mümkün değil. Oraya sığamam ben. Evet, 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 evet. Böyle bu şekilde güzeller. Çok tatlılar. Gelir gelmez bunları seviyorum. Ee, belki sıkılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Her gün e, geliyorum sizlerle beraber bunları geziyorum ya. Ee, her gün aynı yeri görmekten belki sıkılıyor olabilirsiniz. Ama ben sıkılmıyorum. Her gün bunları özlüyorum. Burada da var. Her yer bebek. Çok güzel. Ay bu ne acaba? Anam bu hangisi ki? Aa, çok tatlı çıkmış ya. Dur bir dakika. Bir dakika bakacağım. Aa, bu pembe graptom olabilir benim. Bu pembe grapto arkadaşlar. Çok tatlı çıkmış bebeği. Çok tatlı. Arkadaşlar Purple Delight'lara su vermiyorum. Kaybetmekten korktuğum için bunlara hiç su vermiyorum. Burada bu da Albert'im. Burada tekli olarak kaldı. Ondan sonra şöyle bu da Vampiro Red Ball. Koreli. O da evet, ne diyor? Nobel'im arkadaşlar. O da Nobel. Debim bayağı büyüdü. Biliyorsunuz graptolar, graptolara su vermezsek bir şey olmaz. Yani risk minimuma düşüyor. Ama sularsak yapraklarından hemen kayıplar yaşarız. Burada suyunum vardı. Bu çok mu arkada kalıyor? Gündüz güneş alıyor mu onu da bilmiyorum. Aslında şuraya koysam burada dursa daha iyi olacak sanki de. Korkuyorum buradan düşer falan diye. Düşer mi ki? Heh. Şöyle burada kendine gelsin. Aslında bu çok güzel olacaktı da bakma benim elim elim durmuyor arkadaşlar işte. Habire çelik almaktan çok yıprattım suyonumu.
Evet, hemencecik bir de arka balkonu şöyle bir göz atayım arkadaşlar. Şurada bir tane debim varmış. Bakın çiçeği ne kadar güzel açtı. Bu neyin? Bu Painted Frills'ın arkadaşlar. Painted Frills'ın çiçeği. Böyle hepsi güzel görünüyorlar. Bunun altı ıslak arkadaşlar. Bu toprak e, derin olduğu için yüzey kuru gibi görünse de bile alt kısımları ıslak olabiliyor. Yanıltmasın sizi. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Yüzeyde toprak kurudu diye e, su vermeyin. Çünkü altının e, nemi yeter. Altı nemli olunca yeterli olabiliyor yani. Korkmayın. Sulamaktan korkun ama susuzluktan korkmayın. Siz sadece böyle gelin gidin sevin. Başka bir şey yapmayın yani. Bakın taş gibiler, şöyle sertler. Bakın bu Pink Rose'un da toparladı kendini. Bu e, Amethistinum'un tepe çeliğiydi arkadaşlar. Bu da burada köklendi. Victorum böyle cimcime. Bu balkonum az güneş aldığı için e, rozetlerim küçük kaldı. Bilmiyorum, belki e, daha da büyüyeceklerdir. Ama topraklarımın altında kalmış hep bebekler böyle. Hep ters ters çıkmış bebekler. Bebekler hep ters çıkmış. Şöyle arada kabartayım bari. Evet. Bu da çok güzel. Bu Letizia değil arkadaşlar. Bunun neydi adı? Multicaulis'miş. Multicaulis'miş bu arkadaşlar. İsmi değişik geldi. Rengini çok beğendim. Kalın etli yapraklı olunca hemen aldım. Benim için rengi, formu onlar önemli. Özel olmuş olmamış çok da ona artık e, dikkat etmiyorum. Nasıl güzel kırmızı bebek gelmiş buradan. Bu da kroma arkadaşlar. Kroma olabilir. Ya melako ya kroma ama şöyle e, kromaya benzettim. Burada ne var? Burada da çok güzel bir yaprak var. Bu ne olabilir acaba? Şöyle bakıyorum da değişik. İşte çok güzel, çok tatlı. Bunların hep e, anaçlarını verdim arkadaşlar. Satıldı. Dedim nasıl olsa bebekleri var elimde.
Şöyle bakıyorum hepsine. Nasıl tombul tombul çıkmışlar. Şunun güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Bakın bununla bu aynı mı? Şöyle bir bakıyorum. Bu ve bu aynı mı? Aynı gibi görünüyor sanki. Aynı olsun. Çok güzel çünkü. Bu da apus. Bu da apus. Ama bu kim? Bunu bilmiyorum. Bu kim bilmiyorum. Minik minik bebekler var. Şu an e, tabii bunların büyümeleri e, gayet yavaş. Ama e, bahar itibariyle biliyorsunuz bir anda büyüyorlar. Sonra dibindeki o pıtırcıklar falan hepsi büyüyecek. Yine e, bir yeşilliğin içinde kalacaklar bunlar. Çok güzel olacaklar. Buradan da bayağı bir söküm yaptım. Söküm yapınca da bu da biraz seyreldi. Ghost. Burada Fred. Fred'in yaprağı niye böyle buruşmuş acaba? Kurumuş. Hayret. Alayım onu. Ee, bakın burada güneş azalınca güneşin e, azalmasıyla Fred yeşile döndü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel kırmızıydı burada. Ama rengi çok güzel maşallah Fred'in ya. Bakar mısınız? Magic Red gibi kıpkırmızı. Bakın bu da öyle. Bu da çok güzel. Kıpkırmızı. İnsan pudrasına dokunmaya kıyamıyor. Seviyorum böyle kızaran, renklenen türleri. Çok seviyorum. Böyle bakın. Bu da öyle. Kırmızı kırmızı altları. Keşke bunlara da biraz fazla güneş gelebilse. Hem güneş gelse, kızarsalar biraz. Ne yaparım bilmiyorum. Belki yavruları içeriye alınca bebekleri bunları ön balkona da alabilirim. Şunun, şunun büyük yaprağını aldım. Şuradan. Bakın çok tatlı. Bu Magic Red. Bu da Magic Red. Dusty Rose'un da asaleti başka. Bakar mısınız? Çok güzeller. Çok burada da var. Şöyle bir tane büyük. Yeni çıkacak bebekleri dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Merakla. Nasıl olacağını çok merak ediyorum gerçekten. Böyle bebekkenden harika oluyorlar. Bu da sanırım e, Rezi olabilir. Bu da Rezi.
Evet. Şuradan şeye de bakayım. E, Springtime'larıma da bakayım. Anam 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 anam. Çok güzeller maşallah maşallah. Hepsi de tomurcuktalar. Şöyle. Çok güzeller. Harikalar. Evet. Ay, akşam olmak üzere arkadaşlar. Bugünlük kontrolümüzü de yaptık. Ama şu masanın üzerindekileri, şöyle masanın üzerindekileri de görelim. Bunlar zaten sıkıntı yok. Opelinalara da su vermeyin arkadaşlar. Çok suyu sevmiyorlar. Buradan bebişler geliyor. Ellen. Bu saksım elimde kalan tek güzellikler. Kroma, melakolar. Bakın bunlar da böyle. Verigatalı tesbihlerimiz harikalar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.